Arkadaşlar merhabalar. 2024 model Jaecoo ile birlikteyiz. C ile D SUV arasında kalan bir araba. Yaklaşık 11.000 kilometredir sıfırından beri aracımızı Ekrem Bey kullanıyor. Kendisiyle bugün şehir içerisinde bir sürüş keyfi yaşıyoruz. Biraz bize arabadan bahsedecek. Evet Ekrem Bey, arabadan biraz bahseder misiniz? Nelerden memnunsunuz? Nelerden şikayetçisiniz?
Merhaba arkadaşlar. Arabayı alalı yaklaşık 9 ay oldu. Bu süre zarfında 11.000 kilometre yapmışım. Arabanın yakıtı hakkında bilgi verecek olursam korktuğum gibi yakmıyor. Ortalama 7,5 verisi var. Hatta şu an 7.3 görünüyor. Arabanın büyüklüğü ve konforu benim için gayet verimli bir araba. Yaklaşık bir ay önce arabaya Türkçe güncelleme geldi. Komutları Türkçe verebiliyoruz. Klima açmak gibi, camları aç indir gibi, cam tavanı aç kapa gibi komutları verebiliyoruz.
Bir komut verir misin Ekrem Bey? Cam tavan bir açılsın. Merhaba Jaecoo. Hello Jaecoo. Cam tavan açar mısın?
Önce Hello Jaecoo diye arabamızı uyandırmamız gerekiyor. Hello Jaecoo. Hello Jaecoo.
Bana söyleyebilirsiniz.
Klimayı kapat.
Tamam.
Evet,
Gibi.
açalım Ekrem Bey. Hava sıcak.
Hello Jaecoo.
Bana söyleyebilirsiniz.
Klimayı aç
Tamam.
gibi arkadaşlar. Geçen hafta arabayla bir kamp yaptım. Arabanın arkasını mini bir karavana çevirdim. Arkadaşımız gösterebilirse.
Göstermiştim.
Bu şekilde arabayla Kapadokya bölgesine gittim Ramazan Bey.
Evet Ekrem Bey.
Ve bana çok güzel bir konfor sundu.
Arka yatak kısmı koltukları yatırmamla beraber 2 metreye kadar bir alan sağladı. Bu da benim boyumdaki bir insana göre çok gayet konforlu bir uzunluk oldu. Onun dışında neler söylemem gerekiyor tam olarak aklıma gelmiyor ama arabamdan 9 aydır memnunum diyebilirim.
Ekrem Bey, ben bir şeyi merak ediyorum. Şimdi birçok arabada mesela BYD'yi test etmedim ama mesela Torres'i test etme şansım oldu. Hem elektriklisini hem benzinlisini. Bu Tiggo Pro Max olsun, diğer arabalara da bindim. Omoda 5'e de bindim. Biraz Omoda 5'te zaten biz tercih etmedik eşimle beraber. Kamiq aldık. Ondan öncesinde Fabia almıştık. Omoda 5 biraz basık geldi. Senin araçta hem böyle yeni bir modernlik gördüm, hem de motor olarak elektrikli olmaması bir artı. Şasisinden biraz bahseder misin? Üretim olarak dayanıklılığı, şase bilgisi var mı? Yok. Yani, tabii ben bir otomobil sunucusu değilim. Keyif için bu videoları çekiyorum. Duyduğum kadarıyla herhalde Volvo mu şase? Orayı biraz aydınlatır mısın? Bilgin var mı?
Bayilerden bana verilen bilgiler ışığında söylemem gerekirse bu arabada Volvo mühendislerinin çalışması varmış. Onun için Volvo şasisi olduğunu söylüyorlar. Zaten geçen ay yapılan Euro NCAP testinde 5 yıldız almış bir araba. Yani konfor ve güvenlik açısından üst düzey bir araba olduğunu söylüyorlar. Başıma henüz bir şey gelmedi. İnşallah da gelmez.
Amin.
Ama güvenli bir araba olduğunu düşünüyor ve inanıyorum.
Evet, şurada da bir askılık var eşya gözü için.
Evet.
Şurada da yine konsolun altında çakmaklık var. Aynı zamanda eşya gözü var gözlük için. Evet, genel olarak tasarım hoşuma gitti. Tabii bir eleştiri noktam şu ekranı biraz. Benim bu arabadaki evet küçük, biraz daha böyle
Küçük ve acaba gömme bir ekran gösterge olsaydı daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum.
daha mı yordu? Ben de düşündüm Ekrem Bey.
Evet.
Ama onun harici genel olarak aracın hissiyatı çok güzel. Yani buradaki deri işlemeleri vesaire güzel. Şimdi bu arabayı aldığında ilk bize demiştin ki sen GDI motor vardı.
Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, evet.
Yaklaşık işte ilk ne kadar olmuştu aralı?
Geliştirilmiş Tucson motoru varmış.
Geliştirilmiş Tucson motoru. Tucson'ların benzinli motoru. Bu araba 1.6 140 beygir, 145 beygir,
Evet. Bir adı 145 beygir, 275 tork,
275 tork.
turbo motor var.
Turbo motoru var. Beni birazcık yakıt yönünden endişelendiriyordu ama gelip şurada gördüm ki ekranda 7.2 litre yazıyor.
Evet. Evet. Hatta tüm yakıt ortalamasını göstermem gerekirse 6.7.
Evet. Arkadaşlar Ekrem Bey bir de bu şeyi söyledi. Adana'da bunun ilk tanıtımları yapılırken test sürüşünü arazi sürüşü olarak tanıtmışlardı. 60 metreye kadar mı? 60 santim bir
60 santime kadar suya dayanıklı bir araba.
suya dayanıklı bir araba.
Evet.
Yani 60 santime kadar güvenli bir şekilde su olan yerlerde, yani açıkçası sele karşı anladığım kadarıyla bize güven veriyor araç.
Evet.
Güle güle binmen dileğiyle Ekrem Bey.
Teşekkür ederim Ramazan Bey.
Biz de senin sayende Jaecoo'yu tatmış olduk.
Evet.
Aynı zamanda ben de kullandım arkadaşlar. Direksiyon çapı vesaire çok güzel. Arabanın sürüşü de çok güzel. Çukurlardan geçerken süspansiyon olarak da çok güzel. En endişelendiğim noktalardan birisi yakıttı. Yakıt olarak şu an yol verileri gerçekten beni de şaşırttı. Normalde Tucson'un motoru yakıyor diye biliyoruz. Şanzıman kaç vitesli Ekrem Bey?
7 ileri.
7 ileri şanzıman.
Evet.
Peki bu arabadan memnun olduğunuz ve memnun olmadığınız 3 şey.
3 şey. Memnun olduğum 3 şeyi tasarımı, iç genişliği ve sunduğu konfor. Yakıtı saymıyorum bile. Yakıt olarak bu arabaya göre gayet iyi yaptığını düşünüyorum.
Evet, bilgisayar verisi evet.
Memnun olmadığım konu, yani memnuniyetsizlikten ziyade ufak bir eleştiri olması gerekirse az önce söylediğimiz gibi göstergenin biraz zayıf olduğunu düşünüyorum.
Eleştiri diyelim.
Onun dışında ikinci veya üçüncü bir seçenek aklıma gelmiyor şu an.
Şu an aklınıza gelmiyor.
Evet.
Evet. Arkadaşlar son zamanlarda üretilen arabalarda şu konsol bir yandan konfor sunuyor. Lüks hissi verirken bazen mesela geçen 2008'e binmiştim. Bak bunda öyle bir problem yok. Bacaklarımı çok rahat açıyorum. 2008'de ayaklarınızı böyle açamıyorsunuz. Tabii bununla kıyaslamak da yanlış olur. Birisi C ile D arasında olan bir SUV, diğeri B SUV. Şu anın bazen ya, tasarım otomobile göre olmasını düşünüyorum ben. Bir tık engin olsaymış benim için daha iyi olurmuş. Ama bu da tercihe bağlı tabii yani. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde zaten araba teknolojik olarak müthiş donanımlı bir araba. Ekrem Bey, verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Güle güle kullanmanız dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bizler bu kanalda çekim yaparken Tamamen keyfi olarak bu çekimleri yapıyoruz. Keyfi olarak kullanıcı yorumlarını paylaşıyoruz. O yüzden içerisinde belki hatalı verdiğimiz bilgiler de olmuş olabilir. O konudan dolayı bizleri eleştirenler olabilir belki ama dediğimiz gibi amacımız sadece doğal çekimler olsun istiyoruz biz. Kullanıcı yorumlarını getirmeye çalışıyoruz.
Reklam değildir.
Tabii bu reklam değil arkadaşlar. Eleştirdiğimiz noktalar da var. Bu kesinlikle bir reklam olsun diye değil. Sadece merak. Hani şunlara bakar mısınız? Premium hissi veriyor. Çok güzel. Evet, iyi günler.